Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli dostlarımız. İnşallah çok çok iyisinizdir. Bizler nasılız Halim?
İyiyiz. Çalışıyoruz.
Allah iyilik versin.
İtina ile ev temizlenir. Halı kilim paspas kenarına. Halı flex kenarına. Yolluk yapılır.
Overlock.
Overlock yapılır.
Heh. Elin kolun dert görmesin Halim. Seninkileri de sana yapsın. Öyle derler ya büyükler. Biz hazırlanıyoruz. Neye hazırlanıyoruz değerli dostlar? Kayınvalidemlere gideceğiz. Pazardan geldim. Pazardan neler aldım hemen göstereyim. Şöyle çekirdek aldım. Gelene gidene kavurup da çitletmesi güzel oluyor. 45 TL kilosu, 2 kilo aldık. 3 tane maydanozu 10 TL'ye aldım. Patlıcan aldık. Şöyle patlıcanlar da 20 miydi, 25 miydi? Bu soğanı da teyzeme aldım. Bahçesine dikeceğiz. Böyle üstünden yemelik. Limon aldım. Soğan aldım. Ayazıma muz aldım. Salatalık aldım. Salatalığın kilosu da 20 miydi? 20 TL'ydi. Domates aldık 2 kilo. Valla dolaptaki domatesleri kullanacağım. Biberin kilosu da 30 TL'ydi. Çok pahalıydı. Bunun da 3 tanesini 25 TL'ye aldım. Güzellerim. Birazını işte teyzemin oraya ekeceğiz. Birazını bizim bahçeye ekeceğiz. Daha çok fide falan gerekiyor ama bir de bunu deneyeyim dedim. Bu hani şey olarak, tohum olarak ya. Fide ayrı, tohum da ekeyim dedim. Bahçeme kuzu kulağını ekeceğim. Bir de roka teyzemin oraya ekeceğim. Bunları almışız. Allah'ım yemeği nasip etsin. Azıcık bulaşığım var. Onları toparlayayım. Bir yandan ocağımı silerim. Şurada palize yapacağım. İşte bizde durumlar öyle. Bir de süpürgemizin tutulsun da öyle. Aslında pek bir şey yok da. Benim içime sinmiyor. Ben sobayı doldurdum geldim. Ali de üstü siyahlıymış ya. Ben dedi şey yapmak istemiyorum anne dedi. Şöyle ot koydum. Üstüm toz olsun istemiyorum dedi. Sobayı ben doldurunca hadi bir süpürge tuttum. İlk defa süpürgemi de tutuyor sağ olsun. Hava da pek bir soğuk, bir görseniz. Bayağı bir soğuk var. Evet değerli dostlar, çok şükür evlerimi toparladım. Evlerimi toparladıktan sonra da hamur işimi yapacağım. Tatlımı yapacağım, yemek mi yapacağım. Ondan sonra rahat ediyorum. İlla evlerim derli toplu olacak. Mutfağımda da bulaşık kalmayacak. Sonra yemek faslına geçeceğim. Şöyle sizlere göstereyim. Pekmezi doldurdum. Pekmezim bitmiş zaten. Şöyle ilk aldığımız pekmez çok güzeldi. Bunu annemlerin bir tanıdığı çevre köyden hani aldılar geldiler. O çok güzeldi. Onu bitirdik, bir daha istedik. Bu sefer herhalde bir önceki senenin pekmezini verdiler. Ya da çok koyu yapmışlardı bunu. Bu bitmiş hali yani pekmezin böyle katılaşmış hali artık. Onun için bu palizeye de çok güzel oluyor böyle pekmez. Ondan sonra ben de hemen anacığım gibi palize bulayım dedim. Nail bunu yine eritip eritip yiyor. Pekmezimi bitirme ha diyor.
Ama yaz geliyor artık çok yenilmez. Hem de bir güzel şey olsun istedim, değişiklik. Kayınbabam falan da sever. Ondan sonracığıma başladık bakalım. Şimdi o bitmişten birazcık böyle aldım. İçine de su kattım. Biraz daha su istiyor ama bunda bunu güzelce özleyeceğim. Şu süzgecimden unla beraber geçireceğim. Hani topaklanmaması için. Hemen unumu da buraya alayım. Nail de biraz sonra gelir beni almaya. O gelesiye kadar da bunlar azıcık soğusun. Hemen yapayım da. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hem eleyim bunu hem de yine süzgeçten geçireceğiz. Şöyle bir iki su bardağı da unumu eledim. Yeterli. O onu koyulaştıracaktır. Bir şey de yok içinde de. Yine de şöyle topaklanmaması için. Eskiden annem tatlı olarak hep bunu yapardı. Nasıl severdik. Annemden öğrendim ben de bu tatlıyı. Ali.
Anne.
Ha, sen misin? Ben de babam geldi zannettim. Şimdi Nail gelirse daha mı hazırlanmadım der. Onun için Nail gelmeden ya da o benden haber bekliyor. Ben bunu hemen hazırlamak istiyorum. Belki sizlere de bir fikir olur. Pekmeziniz varsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Şöyle güzelce çırpayım da. Şimdi şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yavaş yavaş. Bakar mısınız bitmiş hali? Bitmiş hali onlar. Şimdi ne yapacağız? Bunu böyle yedireceğiz. Yine su. Bayağı bir olur artık. Bunlar da yine birazcık ılıyınca böyle içine alacağım. Erisin. Şöyle güzelce topaklanmaması için sürekli karıştıracağız. Şimdi böyle boz gibi gözüküyor rengi ama kaynadıkça kızaracak o.
Malzememiz olsun. Evet, güzellerim yavaş yavaş koyulmaya başladı. Sizlere de bu sahneyi göstermek istedim. Tabii ki oğluşum bana yine yardım ediyor. Ben de o arada topaklanmasın diyerekten Ali'ye verdim. Kaselerimi oraya çıkarttım. O arada işte. Şöyle. Şimdi fokur fokur fokurdadığı zaman birazcık böyle dibine tutacak ki kokulu canazı olsun Ali.
Hmm.
Öğren anacığından. Ben de Ali bunu yaparken şöyle o aldıklarımızı falan yerleştirdim. Meyve yenmiyor. Bu portakallar neredeyse 3 haftalık. Bari muz alalım. Muzu yiyorlar. Yufka suladım. Kayınvalidem yufkası yokmuş. Otundan yeriz dedi. Ot da vardı biraz. Onu da koydum. Sarımsaklı yoğurt yapacağız ya. Yoğurt yoksa dedim onu da getirelim. O da varmış herhalde yoğurt. Bakalım artık Nail gelsin de. Ben şimdi bunları öyle yapma annem, kenara sıçrar bak, duvarları falan batırırsın. Ha öyle.
Her anne sıçradı.
Bakayım bir nasıl koyulmuş. Kıvam falan gayet güzel olmuş.
Bak fokur diyor.
Hepsini göz kararı ayarladım ben.
Zaman çocuk açar.
Şöyle rengi falan da gayet güzel oldu. Doyurucu olsun. Pekmezi az olursa daha hafif olur. Böyle olduğu zaman bir kase yeter.
Hani bir tanesini muzlu yapsana.
Bizimkiler bir tanesi muzlu olur mu anne? Böyle yap o zaman, o burada kalsın.
Benim yiyeceğim anne.
Evet. Çünkü bu muzluyu belki seven olur, belki sevmeyen olur.
Bir tanesini dedim anne.
Tamam. Bakın bu olmuş demektir. Şimdi birazcık böyle kaynayacak 5 dakika falan. Azıcık dibi tutsun. Şimdi niyetli olunmasaydı o dibini ne güzel sıyırmak olurdu. Annem böyle tabaklara dökerdi. Bir yumulurduk 4-5 kardeş.
Yumurta yani.
Hepimiz elimizde birer tane kaşık. O derdi ben sıyıracağım, o derdi ben sıyıracağım. Ne güzel günlerdi o günler. Şimdi bak hepsi bol. Ama o tat yok yani. Yiyoruz hani Allah var. Tatlı yine çok seviyoruz. Ama o tat bir başkaydı. Çünkü o zaman daha her şey azdı ya, daha lezzetliydi. Şimdi tatlı çok. O olmazsa öteki var, bu olmazsa öteki var. Allah'ım cümleye bol bol versin.
Anne buna dökersin diye karıştırırsın olur.
Bakar mısın ne kadar güzel oluyor şöyle.
Dökülmüş ya deriz. Hiç alırız.
Annem demişti böyleyken birazcık daha kaynarsa daha kokulu olur diye. Herhalde onun kokusu falan gidiyor. Kezbuşum da Kayseri'de. Onlar ne diyorlar ya, palize demiyorlar da. Daha farklı bir şey diyor Kezbuşum buna. Onlar ununu kavurarak yapıyorlar. Bir de üzerine tereyağı. Belki bazılarına bu farklı gelebilir ama bizim damak tadımız buna alıştığı için biz bunu daha çok seviyoruz. Tereyağını zaten pek tüketemiyoruz. O yüzden bazen bizi topa tutuyorsunuz. Hani kendiniz köyde şey yapıyorsunuz da tereyağını alıyorsunuz veya tüketmiyorsunuz gibisinden. Ama tereyağı çok da damak tadımıza uymuyor. Ben baklavalarda falan çok seviyorum tereyağını. Ama Nail yer.
Böyle. Artık dursun. Dibi de tutacaksa tutsun birazcık. Dibi tutmazsa olmaz. Pelez miydi neydi? Kezbuşumun yaptığı palezenin adı aklıma gelmedi. Z ile başlıyordu herhalde. Dolaz. Dolaz sanki. Şimdi aklıma geldi. Evet, şimdi altını kapatıyorum. Artık güzelce kokular gelmeye başladı. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor Ali? Ali bir yakınlaştır. Bakın ne kadar güzel hala mıkkır diyor.
Fokur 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 diyor.
He. Öyle. Geçmişin şeysi, pudingi. Ali diyor sütlü tatlı yapsaydın anne diyor. Bundan yemen mi? Hani muz yapmadın Ali?
Yaptım zaten şurada.
Getirseydin. Az mı oluyor Ali?
Onu yap da sen kapatırım ben.
Şimdi bunu bir de götürmesi var ya.
Aynen. Vallahi bilmiyorum, ayarla anne.
Onun için yani. Dökülür yoksa çok olursa. Şimdi onlar da böyle tabak tabak döküyoruz.
O zaman sana kolay gelsin.
Sağ ol öyle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15. 15 tabak olmuş kase. Bu da dibi. Çok methettiğim dibini inşallah Allah izin verirse akşama sıyırırım. Buna yer kalırsa. Şimdi ben gideyim bir hazırlanayım. Nail geliyor, namaz kılıyor. Gidiyoruz eyo. Evet dostlar. Hazırladı şöyle. Bayağı da kase aldırdım. Tepsiyi görüyorsunuz. Ağızlarında tertemiz streçledi bacımız. Perdeyi perdenin üstüne koydum. Onu da kayınvalidemin salonuna asacağız. Benim önceki perdelerim. Bakalım nasıl olacak. Hep beraber göreceğiz. Evet değerli dostlar, bakar mısınız ne kadar güzel olmuş, tertemiz. Avizesini sildim. Nail de taktı. Burası da şöyle süpürdüm. İyi oldu. Şimdi sileceğiz, edeceğiz. Soba kuracağız. Nail şöyle sobayı temizliyor.
Şuraya kapatalım da zobanın içinde yaparsak buraya gelir.
Gelin mi camları silin mi?
Neyi?
Ben.
Vallahi bilmiyorum, cam dursun diyorlar, sen bilin.
Sonra mı silim?
Şu an
Evet değerli dostlar, sobayı kuralım dedik. Aslında ben camları silelim de hani öyle takalım perdeleri diye düşündüm. Önce bir soba kurulsun, ondan sonra işler rahat etmedi öyle. Ali baban aşağıdan bağırıyor bak sana. Ben kurulayım dedim, tertemiz olsun. Nail de Hasan'la konuşuyor herhalde.
Vallahi mı diyor?
Balkonu falan güzelce yıkarız.
Yarın da alırım.
Buralar batmış, toz olmuş hep. Sonradan yapılan tadilatlar böyle oluyor. Ama çok güzel olmuş. Ben parkeyi sade olsaydı daha da çok severdim. Ama üzerine halı flex zaten. Yani halı örtülecekmiş. O yüzden öyle olsun bakalım.
Niye o kapılar böyle?
Şurasını sildim. Bir de şu üstünü sileyim. Deterjanlı su yaptım şöyle. Sonra aşağıya gidip borularını sileceğim. Bunun üstü siyah değilmiş. Gri gibi bir şey herhalde. Sen ne yaptın Ayaz okulda?
İyi.
İyi. İyi geçti mi? İyi bakalım. Ben şimdi gidiyorum aşağıya. Borular silmeye. Hadi sen de gidelim. Sobayı kuruyoruz.
Hadi. Dikkat et.
Soba kurması hep maceralı olur ya.
Kaldır.
Bakalım Bismillahirrahmanirrahim.
Kaldır.
Bizde o hepsi, hepimizde var o.
Ben sobayı sildim şöyle güzelce. İyi oldu vallahi.
Ne oldu?
Babamın Nail de getirdiler.
Oldu mu orada?
Olacak da vurmamız lazım. Alsa var.
Hı?
Şuradan buraya vurmuyor.
Tamam bir takalım da ondan sonra.
Girmez mi?
Girecek girecek az. Ha oraya vurmuyor işte. Ha.
Oldu.
Biraz daha ha. Tamam. Şimdi zobayı ayarlayacağım.
Ha, şimdi oraya şey, eğer çekilecekse çekin. Çekin mi?
Çek.
Bak bak.
Dur.
Tamam.
Herhalde azıcık da azıcık
Şimdi dur, şimdi dur.
Şimdi oturdu mu oraya?
şöyle çekmemiz lazım.
Şimdi aşağıdan bakacağım ha.
Nail.
Altıyla beraber çekelim değil mi?
Altıyla çekiyorum zaten. İlk defa bu kadar kolay soba kuruldu diye düşünüyorum.
Hayır. Ha bak şu açılmaz o zaman bak.
Açık şu anda o.
Açık değil.
Ha, o zaman çekelim birazcık.
Dur, öne çek. Buna zaten zobanın dengesi yok. Zobayı ayarla.
Hı?
Ha.
Şimdi tamam.
Tamam mı?
İyi oldu.
Şimdi ben kelepçe takacağım.
Buna göre şey yapmayacağım orayı.
Bunu ayarladım ben de. Dur bakalım. Aç bak.
Annem şöyle perdeyi takıyor.
Başka yok mu zannediyorum?
Şöyle oldu. Annem sevdi.
Çok güzel olmuş, çok.
Arasına da güneşlik.
Acayip olmuş. Ha?
Güneşi nasıl takacaksın sen o fırını?
Abi yapma, O iyi değil.
Daha güneşlikler yıkanacak oğlum. Camları sildim, iyi oldu tertemiz.
Onu takmayacağım.
Bayram temizliği gibi bir nevi de iyi oldu.
Erman onu takmayacağım, o iyi değil. Yeniden al.
Güneş değil mi? Al.
Ha bak ona da demiş. Ben de diyemem ya.
Yeniden alacağım, yeniden.
Boya demiş annem.
Boya olabilir anne.
Ya vermez. Şu.
Allah Allah.
Ne? Stop mu arıyor?
Allah bir şey olmaz hadi.
Hayır şey.
Derman olsun derman bir şey olmaz.
Gözükmüyor da.
Aman.
Gözükmüyor, gözükmüyor.
Bir şey olmaz hadi.
Bana lekesi diyelim işte bir şey değil.
Ne güzel gümüş gibi oldu işte. Daha ne istiyor? Güzel oldu ama çok güzel oldu.
Bir baba matlam.
Anne bir de yıkansa takılsa daha da güzel durur. Yıkanmış da kondu ya.
İyi iyi, böyle de iyi duruyor, böyle de iyi.
O sıkı bir kız bir şey yok ki.
He?
İyi mi? He he.
Ben bilmiyorum de şey arıyordum ben sabahtan beri.
Gümüş gibi Allah Allah. Ne varmış? Tertemiz oldu.
İnşallah gelir.
Güle güle sağlıcakla inşallah. Vallahi geliyor. Bitti mi Ali?
Oldu mu annem? Annem.
Oldu.
Allah Allah.
Ali baba elindekiler bile de.
Onlara gerek var mı da artık?
Yani çıkar belki yani şuradan bir daha.
Sonra kilo veriyorum derim.
Gecelikle o.
Elmasını diye içeriği.
Halamın mı?
Dolu duruyor da üstünü şey gittim.
Ha, olsun.
Kıyamadım giyelim diye. Ben de kanım kanım gider.
Hani elini şey yapma, sara elini. O hem kestirmişsin, o ucu kes geleyim.
Yok kızım bir şey yok. Hangisi?
Ha ora.
Yok bak bir şey yok.
İşte babaanne kesik. Burası kesik.
O şey lan Ali. O çatlak çatlak annem.
Buradaki fazlalıkları da diyorum kaldır anne, sakince az olsun. Çok.
He dolu. Bir çorba yedi.
Ah.
Ha. Onlar temiz ha.
Televizyonda koydum mu? Bir koltuklar kalıyor. Çok şükür yetiştirdik iftara kadar.
He he iyi.
Acele ettiysek de.
Çorbamız var onu da pişirdik.
He he o kolay.
İnşallah güller de gelir.
İnşallah. Şöyle.
Gelsin şu gelmelerini.
Baba bunları ne edeceksen it. Kapat abi, kapat.
Hep baba diye baba baba ne diyeceksin ne?
Evet arkadaşlar, bizler de bitirdik.
Antre kaldı, antre süpürülecek.
Antreyi Derman süpürecek. Ben de şu balkonu yıkayacağım.
Nail onu da buraya atalım. Bir de burada süpür. Gidiyor.
Biraz bir açtık, bir ya.
O zaman babam güle kolay gelsin.
Balkonda güzelce yıkadık. Çiçek gibi oldu. İyi oldu. Annem tavuklarını görüyor musunuz maşallah? Bunu da buraya astık. Odaları süpürüyorum. Toz olmuştur ayaklarımızdan diyerekten. Annem de böyle çorba pişirdi. Ben bu çorbayı çok severim. Yemeğini yapacakmışmış. Dedim nohudun da varsa hemen bunu çorba yapalım. Nesrin abla da keşkek yapıp getiriyor. Şöyle.
Oh mis gibi de koktu. Ellerine sağlık. Şöyle şeylerimizi de buraya koyduk. Keşkek, makarna yapacağız. He, makarna yapacağız. Orada da şeyimiz var. Annem çıkarmış valla. Ben son saatleri artık dilimde dönmüyor. Boğazlarım kurudu. Bugün pazara gittik ya. Şey oldu. Börekler bunlar. Peynirli mi? Peynirli şeyli. Vallahi hepsini yiyeceğiz. Annem çıkarmış. Şöyle salonda süpürdüm. Güzel oldu, tertemiz. Bir de mutfağı süpüreyim. Şu karşıdaki odayı da süpürdüm. Orada yiyeceğiz yemeği. Öteki taraf kuruyor dursun. Halısı yok. Annem bir de şöyle ot toplamış göster diyor. Bunları da göstereyim. Bakar mısınız bahçeden tertemiz. Elinde kestirmiş. Diyoruz bir şey var ama nereden geliyor bu? O da onun elinden geliyormuş. Bu şey, otlar toplayacağım diye. Şu muydu turşu?
Evet, biber çıkan.
Şu turşuları da görüyorsunuz. Annemin turşuları güzel olur. Öyle. Hepsini yiyeceğiz. Evet değerli dostlar, keşkeğimizi görüyorsunuz. Şimdi Nesrin abla bunu güzelce yağlayacak. Böyle keşkeği güzelce dövülmüş. Bayağı uğraşmışlar. Makarnamız da pişiyor. Bolca yağ, keşkek toz biberinden yağlanacak. Bakın burada kim varmış. Karaları da giymişsin bacım.
Selamünaleyküm.
Annem de geliyor. Ha, he gelmesen. Aynen. <laughs>
Bugün de buradayız. <laughs> Biz ayrılamıyoruz. <laughs> Biz beraberiz.
Ne yaptınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür.
Bakar mısınız Nesrin abla da ne kadar şık şöyle.
Ay ben yine afyon usulü giydim. Ne yapayım bacım, aynı.
Ne yaptın? Ha, iyi yaptım vallahi.
Gün bitiyor yavaş yavaş. Kaç güne kaldı Güllü?
Ana ezan okunmuş Nesrin abla.
Pazartesi. Ciddi misin?
Vallahi. Değerli dostlar biz yedik içtik. Güllü gittiler. Her şey çok güzel oldu. Sağlıcakla otursunlar inşallah. Nesrin abla geldi Aksaray'dan bu halıyı almışlar gelmişler. Heplerin altına falan şey yaptılar halıyı. Ama çok güzel oldu. Güle güle kullansınlar. Biz gidiyoruz artık. Evi bark toparladık, yedik içtik. Allah'a emanet olun.